FLiXTRAIN diye bir uygulama var. Arkadaşlar merhaba, günaydın. FLiXTRAIN diye uygulama var. Bu uygulamadan internetten biletinizi aldığınız gibi bazı yerlerde böyle makineleri var. Şöyle bir deneme yapalım. Mesela şu an Frankfurt'tayız. Frankfurt Hauptbahnhof'tan Berlin, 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 Berlin. Berlin tamamı diyelim veya Berlin Hauptbahnhof, Berlin Hauptbahnhof yok. 49 euro. Berlin Hauptbahnhof 9.12'de 50 euro. Yani ben bu bileti 10 euroya almıştım. Son dakika, son anda biletler demek ki bu kadar pahalandı. Bakalım nerelerden geçiyor. Fulda, Gotha, Erfurt, Halle. Yani 3 tane istasyona. Fulda 1, Gotha 2, Erfurt 3, Halle 4. Yaklaşık 4 saat 31 dakika sürüyor yolculuk. Bir başka yere bakalım. Nereye bakalım? Münih'e bakalım. Haydi bakalım Frankfurt'tan nach nereye? Münih. Şuraya yazalım. München. München yani Münih demiyoruz da München diyoruz. Bütün istasyonlar. 30'da bugün. Yarına bakalım. Hop. Ara. Saat 4'e 10 geçe var. Gece 11'de oraya yaklaşık 7 saat sürüyor. 22 euro. Nerelerden gidiyor bir görelim bakalım. Frankfurt, Darmstadt, Heidelberg. Heidelberg'den aktarma yapıyor. 1 saat 22 dakika Stunde bekleme var. 300 metre yol yürüyeceksin. Münih. Daha ileriki tarihlere bakalım. Ne zaman olsun? Birini vazgeçtik. 6 Aralık diyelim. Yine aynı 19.30'da fiyat düşmüş oldu biraz daha aşağıya. Yine Heidelberg'den aktarma devam ediyoruz. Tıklarsak ödeme şekline geçiyoruz. Ödeme isim soy isim yazıyorsunuz. Ödemeyi kabul ettikten sonra Görebiliyor musunuz? Bilemiyorum. Şu an şuradan şu karanlıkta kaldı. Evet. Buradan bozuk para atıyorsunuz. Veya kredi kartınız varsa kredi kartınızı okutuyorsunuz. Alttan da şuradan biletinizi alıyorsunuz. Bir başka şehir bakalım. Son defa. Dur. Zürich geri diyeceğiz. Nine satın almıyoruz. Frankfurt Hauptbahnhof'tan neresi olsun? Nürnberg olsun. Bu şekilde elimizle çevirip de bulabiliriz. Veya Nürnberg yazarız ama Nürnberg tarafına olacağını da ekranı siliyoruz. Zannetmiyorum da yine de bir arayalım bakalım. Yok. Üzgünüm diyor. Geri. Daha büyük şehirler. Berlin'e baktık. İsviçre Zürih bakalım. Yok. Gerisine bakıyoruz. Yok. Nereye bakalım? Hamburg olabilir mi acaba? En alttan en üstte. Hamburg. Hamburg'a bakalım. Hop. Allah Allah, nereye çalışıyor ki bu böyle? Hamburg'a yok. Zürih'e yok. Altısı yok. Biz yine Berlin'e takılalım öyleyse. Altısı. Direkt. Bu şekilde arkadaş. 30 lirayı buradan ödeme yapıyorsunuz. Bozuk paraları atıyorsunuz. Şuradan kredi kartıyla şifrenizi girip oradan biletinizi bu alt gözden alıyorsunuz.
Dil seçeneği de Almanca, İngilizce, Fransızca, Polonya. İlginç Polonyaca. Bu şekilde arkadaşlar. FlixTrain'den bu şekilde alıyorsunuz. Frankfurt Südbahnhof. Bu da aynı zamanda diğer bir bilet gişesi. Türkçe seçeneği de var burada. Şurada olduğu gibi Almanca, İngilizce, Türkçe. Tek yön Frankfurt merkeze gidecek olsan yetişkinler için 2,85 euro. Geri diyelim. Tekrar geri. Frankfurt Hauptbahnhof'a bakalım. Tek yön Frankfurt Havaalanı dahil. Evet. Ekranda varmış. Tıklıyoruz. Yetişkin. 5,60 euro. Kademeli ne demek ki? 5,60. Gün boyu biletin geçerlilik süresi hemen başlar. Aktarmalı geri dönüş turu, aktarmalı geri dönüş, gezi turu veya arama yapmak mümkün değil. Yani tek yönmüş. Gün boyu kullanabiliyorsun. Tek yön. Kademeli demesindeki sebep o. Diğer bir kademeli fiyata bakalım. O ne demek istiyor? Neu-Isenburg üzerinden yine satın aldığın andan itibaren başlıyor. Tek yön. Tekrar geri. Olay bu şekilde. Yine bozuk paradan atıyorsunuz. Kredi kartıyla ve biletinizi alttan yazdırıp alıyorsunuz. Fahrkarten, günlük kartı. Deutsche Bahn'ın vatandaşlarına sunmuş olduğu hizmet. Sürekli anonslar, sürekli anonslar. Ha evet, Darmstadt ne kadar ona bakalım doğrudan. Kartta da yapabiliyor musun? Darmstadt'ı da gördükten sonra, çünkü S2, S3, S3'te doğrudan Darmstadt'a gidiyor. Kredi kartınızı veya da evet, Darmstadt.
Dili çevirelim Türkçe'ye. Darmstadt tek bilet yetişkinler o 10 euro. 10 euro gün boyu ne kadar? Günlük bilet 10, 10, 20 veya 18 de olabilir. Günlük bilet yetişkin 18.60. Offenbach Dietrich, Flughafen Dietrich üzerinden. Offenbach üzerinden. Tarihini yazıyorsun. Ondan sonra para yatıyorsun buradan. Alttan da bileti alıyorsun. Mesela bugünkü tarih diyoruz. 18.60. Biletini yazdırıp alıyorsun. Geri, geri, iptal, iptal, tekrar iptal. Türkçe dil seçeneği. Tüm gün bilet Frankfurt, yetişkinler bir gün istediğin kadar indi bindi yap. Sadece belirtilen geçerlilik tarihinden son sefere kadar olmak üzere istenildiği kadar yolcu için geçer. Bu uygun işte bu. Frankfurt içerisinde bu trenle istediğin kadar gün boyu git gel yap. İptal ediyoruz. İptal. Olay bu şekilde arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanala abone olmayı, takip etmeyi unutmayınız.